<laughs> Çok eğlenceli.
Barbie, Barbie'lerim var.
Anne Barbie. Ne kadar güzel Barbie'ler bunlar. Ben hepsini satıyor musunuz? Ben de alabilir miyim?
Evet, hepsini satıyoruz.
Aa, teşekkürler. Ben bunu ve bunu alacağım.
Tamam. Parasını ver bakalım şimdi.
Benim param yok ki ama. Ne ama benim param yok ki. Bunları alamam ben.
Ama paran yoksa alamazsın. Yerine geri koyman lazım.
Oo. Hmm.
Oh no! Oh no!
Aa, Adacığım, ne oldu anneciğim? Neden bu kadar üzgünsün?
Benim hiç param yok. Oyuncak almak için alamıyorum param olmadığı için.
Aa, markete mi gittin sen?
Evet. Anne görsen çok güzel Barbie'ler. Görmüyor musun Barbie'leri?
Eyvah eyvah, kızım sen para almadan mı gittin markete?
Benim hiç param yok ki. Cüzdanıma baktım param hiç kalmamış. Marketçi amca da hiç bana parayı, bana oyuncağı vermedi, beni evine gönderdi.
Demek öyle ha. Gel sen bakalım, benim çok param var. Gel bakalım gidelim. Neredeymiş şu Barbie'ler, göster bana.
İşte burada anne. Böyle küçük bir Ciccio Bello, bir de büyük bir Barbie.
Sen bu Barbie'leri mi beğendin?
Evet.
Marketçi bey, marketçi bey.
Efendim?
E, kolay gelsin.
Evet.
Az önce kızım markete gelmiş ama hiç parası olmadığı için Barbie alamamış.
Evet. E, evet sonra e, ben de alamadığını söyledim. O yüzden e, üzüldü gitti.
Tamam, bizim paramız var, ben geldim. E, ne istiyorsa kızım alsın.
E, hayır ama öyle alamazsın.
Hepsinden alsın. Peki nasıl alabilir? Aa, alıyoruz işte, paramız var.
A- ama alışveriş arabasını alma, alman lazım yan tarafta.
E, alışveriş arabası mı? He, tamam. Alışveriş arabasını aldık canım, ne varmış şunda? Gel bakalım kızım.
İşte al.
Başka ne istiyorsun? Bütün Barbie'leri al bakalım. Hepsini ben ödeyeceğim. Al bakalım. Öyle olmaz, böyle olur.
Hepsini kendi yap.
Bizim çok paramız var marketçi bey.
Evet, biz zenginiz sizden.
Evet.
Evet, biz zenginiz, hem de çok zenginiz. Sadece kızım para almadan çıkmış.
Evet.
Zenginseniz ödeyip parayı.
Ödeyeceğim ama önce yiyecek bir şeyler de alacağım. Kuru kuru Barbie alacak değiliz ya. Aa, alışveriş yapmaya geldik. Pastalar alacağız, bisküviler alacağız, her şey alacağız. Nerede bu marketin pastası? Kızım bu markette hiç pasta bisküvi yok. Aa, nerede?
Evet.
Yok burada.
Nerede?
Burada sadece marketçi var.
Aa, burada kedi var.
Yo, orada da kedi çantası var. Bir dakika, bir dakika. Bu nasıl bir market ya?
Evet.
Yiyecek hiçbir şey yok. Acaba yoksa sen fakir marketçi misin?
Hayır, ben sadece oyuncak satıyorum.
Ya sadece oyuncak olur mu? Burada koskoca market gıda alışveriş shop yazıyor. Hani gıdası bunun?
Siz şimdi görürsünüz bundan kolayı ne var? Şimdi dünyanın en büyük marketi açacağım buraya.
Dünyanın en büyük marketi mi? Allah Allah! Nasıl yapacakmış acaba? Çok şaşırdım. Aa, nereye gidiyor ya bu marketçi? Ada kızım sen niye bayıldın? Aa, bir dakika bir dakika marketçi ya Yardım etsene, kızım bayıldı. Ada, Ada neyin var kızım? Neyin var kızım?
Çok şaşırdım anne.
Kızım kalk bakalım. Neler varmış, şaşırmanın sırası mı şimdi? Aa, ne yapıyor ya oyuncak sepetini?
Ne yapıyorsun efendi?
Ne yapıyorsun sen oyuncak sepetini? Marketçi bey, marketçi bey. Bizi de dinlemiyor ya.
Peki be, öyle içine yerleştirilmez. O masada olsun da buraya koyun.
Evet.
Sandalyeyi getirin. Biz de oturalım, ne güzel olsun işte.
Evet. Bence de biz içinde hiçbir şey göremeyiz ki. Aa, bir daha gitti.
Evet.
Ne yapıyor ya? Ya bıraksana onları.
Bunların içinde yiyecekler var.
E nereye açacaksın? Biz içine giremeyiz ki. Marketin çok küçük. Ada sen ne yapıyorsun orada? Ada sen marketçi değilsin. Gel buraya, kızacak şimdi. Eyvah. Kızım yavaş. Kızım yavaş. Aldın işte bütün Barbie'leri. Ne istiyorsun? Ee, o zaman e, brownie'nin var mı brownie'nin? Biz brownie alacağız.
Var.
Ve de pasta.
Var.
Hani bakalım bakalım. Pasta da mı istiyorsun Ada? Evet, Ada pasta da istiyor. Bakalım neleri var. Aa, gerçekten de pastası var. Başka? Aa, bir sürü pasta var. Hii, çok güzel. Çikolatalı pasta. Biz çikolatalı pasta istiyoruz değil mi Adacığım?
Evet, ben bir tane daha pasta istiyorum.
Ada koş, bu Barbie'leri boşalt da gel eve. Arabayı getir. Çılgınlar gibi pasta alacağım sana.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk boşalt da gel kızım Barbie'leri. Başka neler var? Eyvah eyvah, çok güzel, çok lezzetli şeyler var ya. Ya biz göremiyoruz ki. Ben yaş pasta istiyorum. Bir de şuraya yaş pasta koyar mısın marketçi? Doğum günü pastası istiyorum burada.
Geldim.
Getirdin mi?
Evet.
Aferin sana. Aa, işte bir doğum günü pastası. Çok güzel çilekli meyveli pastalar var. Ada başka ne alalım?
Ben hatta bunu bile satarım.
Bunun eşleri yok ki.
Bunu bile satarım.
Kasayı da mı satarsın?
Evet.
Ya kasayı satma. Kasa senin kendi alışveriş şeyin, kasan. Olmaz.
Hmm.
Ada öyle yenmez. Ada öyle değil. Ay çok ayıp Ada.
Hatta musluk bile satarım ben.
Musluk mu?
Evet.
Bir düşünelim. Ada bizim bozuk musluğumuz var mıydı evde?
Ee, gidip eve bakayım ben.
Git bak da gel. Ya bu kız da ne kadar hızlı. E başka neyin var?
Başka mı?
Evet.
Yumurta.
<gasps> Yumurta. Evde krep yaparım sabahları. Bir, bir kutuda yumurta alayım.
Tepsi.
Tepsi mi? Ay ne kadar güzel bir pizza tepsisi.
On tanesi iki yüz T L.
Tanesi iki yüz T L mi?
Evet.
Ama çok pahalı.
Siz hani zengindiniz?
Ay zenginiz zenginiz, tamam be, ne bağırıyorsun? E, pahalıysa da alırım. Zenginiz zaten. Aa, ne oldu Ada?
Anne. Musluğumuz bozuk.
Musluğumuz bozulmuş mu?
Su oraya gidiyor.
Su mu akıyor?
Evet.
Çabuk çabuk sen oradan bize musluk da ver bakalım. Hemen tamirciyi çağır. Cebinden, cebinden telefonunu çıkar, tamirciyi çağır kızım. Meyve suyu alalım.
Sen bir hemen ya.
Pizzaları alalım.
Tamam.
Geliyor mu tamirci?
Evet, geliyor.
En önden gideceklerden.
Ben hemen en iyisi gideyim buradan.
Ay çok güzelmiş, bunu da alalım.
Tanesi beş yüz T L.
Tanesi beş yüz T L mi? Ama bu çok pahalı ya. O kadar eder mi ki?
Hani zengindiniz?
Of, iyi ki de biz zenginiz dedik ya. İyi iyi tamam. E şey ama musluk nerede? Bize acilen musluk lazım. Tamamdır. Ada koş bunu muslukçuya götür.
bin iki yüz T L.
Ne kadar?
bin iki yüz T L.
Yuh! Şu musluk bin iki yüz T L mi olur ya?
E, e, musluk paslanmaz çelikten.
Paslanmaz çelikten.
Evet.
Seni satıcı, pis satıcı seni. İşi de çözmüş. Kızım yavaş. Al bakalım bunu, koş eve götür bakalım sen. Hemen muslukçuya ver gel. Babandan da kredi kartını iste. Aa çoktan gitti ya, deli gibi koşturuyor o kız da.
Bir de bu
E, bu kekten de alıyorum.
yirmi T L o.
Ketçabı da alıyorum.
Ucuz, indirim yaptım.
Kızım yavaş, koşup koşup geliyorsun. Ay yoruldu kız, bitti tükendi.
Benim muslukçu takamıyor, ona bir yardım lazım.
Yardım mı lazım? Eyvah eyvah, kim yardım edecek ki?
Ben
Sen mi? Ya sen marketçi değil misin?
on parmağımda on marifet var hanımefendi.
Oo maşallah maşallah. E gel hadi o zaman bir el atıver de musluğumuzu takıver. Kızım yavaş. Adı böyle şey mi olur? Ya sen nereden çıkıyorsun marketçi? Eyvah eyvah, her yeri devirdiniz.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam tamam.
Ben gidiyorum hemen. Mutfağımız burada efendim.
Ee, bir saniye şuraları bir toparlayalım. Hemen şöyle yastığı çekelim.
Bak işte musluğumuz da bu.
Evet musluğumuz bozuldu. Gel bakalım Alyoş, sen de böyle otur.
Böyle koyuyoruz.
Eyvah eyvah, çok su akıyor.
Boru kopmuş.
Gerçekten de kırılmış musluğumuz. Ne yapacağız şimdi?
Ucuzlarını almışsınız. U- ucuz olanlar çok dandikti.
Ay gerçekten mi? Bak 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 laflara bak. Ucuz olandan almışsınız diyor. Ama onun da boyu oraya sığmadı.
Evet. Bu buraya sığmazsa biz de buraya çakarız.
Aa mantıklı. Çok iyi bir fikir.
Aa evet.
Biz de oraya çakarız. E, bulaşıklar dur bakalım yıkanabiliyor mu?
Ama e, ilk önce bu buradaki patlığı tamir etmeliyiz.
Aa orada patlak da mı var?
Evet.
Eyvah eyvah Ada gördün mü? Mutfağımız tamamen patlamış.
Aa.
Evet kızım bak o kadar koşturdun öksürüyorsun. Ay o da gitti ağlamaya şimdi.
Tamam, bu yenisini takalım.
Tamam.
Yenisi de varmış diyelim.
Tamam harika süper, yenisini takın.
Tamam.
Oldu mu şimdi?
Oldu.
Ay bakalım çalışıyor mu? Şık şık. Fış, fış. E, burada harika çalışıyor. Alttan akıtma var mı? Bir bakın bakalım. Fış.
Yok.
Akıyor mu?
Hayır.
Ay gerçekten mi? Ellerinize sağlık. Ya marketçi dedik, tamirci çıktı ya çocuk. Aferin sana. Hadi bakalım kapatın mutfağı da işimize koyulalım.
Evet işte.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, hoşça kalın.
Yine ben Bye bye.